Kürşat Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, günaydın, iyisin.
Nasılsınız?
Sinan.
Çok teşekkür ediyorum. Ne güzel. Beylerde pek böyle damar sıkıntıları görülmüyor mu diyeceğim ama hep kadınlarda mı çıkıyor?
Yo, varisten bahsediyorsak varis aslında erkeklerde de görülüyor. Bakmayın biz daha çok kadınları tedavi ediyoruz. Estetik nedenle onlar bize daha çok geliyor ama en az kadınlar kadar varis erkeklerde de var.
Evet, hep erkeklerde de. Peki fazla oturmak, fazla ayakta durmak. Şimdi öğretmen bir hanımı düşünün. Artık bunun yaşı da kalmadı. 20 yaşındaki genç kız varisim var diye geliyor. Üzülüyorum ben ama eskiden de böyle miydi yoksa daha mı fazla?
Neden biliyor musun? Şu bilgisayar meselesi.
Neden?
Tabii tabii.
Ciddi misiniz? Çok mu oturuyoruz?
Uzun süre oturduğunuz zaman, uzun süre böyle bilgisayarın karşısında çocuklara bakıyorum. 8 saat, 9 saat, 10 saat oturuyorlar çocuklar. Ondan sonra tabii ki varis olacak. Bir Koreli'de bir problem olmuş. 12 saat boyunca oturmuş. Ondan sonra vefat etmiş.
Ha, kaç yaşındaymış?
Neden? Genç genç, bayağı genç bir öğrenci 12 saat oturmuş, ders çalışmış, ondan sonra vefat etmiş.
Aa,
Otopsisinde falan da net olarak ortaya çıktı. Nedeni uzun süre oturduğunuz zaman toplardamarlar işte kan gölleniyor, orada pıhtı oluşuyor ve pıhtılar akciğere atıyor. Akciğere attığı zaman da çok ölümcül problemler oluyor. O yüzden ben diyorum ki gençlere ne olur ne olur ne olur Allah rızası için böyle çok fazla oturmayın. Kalkın dolaşın, hareket edin diyorum.
Allah Allah bak.
Nedeni bu.
<laughs> Hay bir genç yaş fark etmiyor da biz hep oturuyoruz. Oturup büyütmeye çalışıyoruz ama <laughs> ne olacak bu işler bilmiyorum.
Kalkıp dolaşacağız, hareket edeceğiz bol olacağız.
Kalkıp biraz dolaşacağız. Kan dolaşımı için bu gerekli.
Bol bol hareket hızlandıracağız.
Peki Türkiye'de damar sağlığı bozuk demişsiniz. Niye öyle? Yani bizim ne farkımız var diğer milletlerden? Niye bizde biraz daha bozuk gibi oldu?
Çok bozuk, çok. Bunun nedeni de ne?
Çok. Neden?
Şimdi biz bir araştırma yaptık dernek olarak. Türkiye'nin değişik yerlerindeki damar sertliği oranını, bizim değişik yöntemlerimiz var. Damar sertliğimizi anlayabiliyoruz. 55-65 yaşındaki Türkiye'deki insanların 5'te 1'inde net oturmuş damar sertliği var. 5.
Damar sertliği nedir?
Damar sertliği vücudumuzun her yerindeki damarlar içinde önce yağın birikmesi, ondan sonra onun üzerine kalsiyumun birikmesi ve damarların önce sertleşmesi, kalınlaşması ve bir süre sonra tıkanması. Damar sertliği bu.
Artık içinden kan geçemez hale geliyor.
Kan geçmiyor. Bacakta olursa bacakta problem oluyor. Kalpte olursa kalp krizi geçiriyorsunuz.
Allah.
Birazdan biraz değinmek istiyorum aslında yakın zamanda vefat eden bir sanatçı arkadaşımız.
Evet, Oya ablamız Allah rahmet eylesin, yattığı yerler nur olsun.
Ondaki de aslında bununla bağlantılı olaylar. Hepsi bir tabii tabii
Öyle mi? Peki o zaman konuşalım. Oya abla son derece neşeli, hani böyle ruhu genç, çok başka bir insandı gerçekten. Hani böyle sinir stres, hani sinirin en az göründüğü insanlardan birisiydi. Şeye bağladılar. Ya o haberler de pek doğru değil.
değil.
Yani patates yüzünden vefat etti.
Yanlış onlar, yanlış. Yok, hiç alakası.
Öyle bir şeydi. O bir vesile herhalde. Oysa oğlunun bir açıklaması var. Müsaade ederseniz madem oradayız şöyle bir paylaşayım sevgili Gurur. Yanaklarından öpüyoruz seni, çok seviyoruz. Gerçekten hepimiz seni bir başka kucakladık ve sevdik. O mağrur duruşun ve annenin arkasından Çok farklı bir evlat, yani çok üzülen, üzüntüsünün içinde yaşayan ama onun gururunu gerçekten yaşayan bir evlat olarak çok çok daha fazla sevdik seni. Öncelikle başın sağ olsun. Acıların en büyüğünü yaşadığı, annesini kaybetti ve sebebini de aslında biraz biliyor. Diyor ki, yüksek tansiyonu vardı annemin fakat düzenli kontrole gitmiyordu. Aort yırtılması kısa dönemde gelişen bir şey değilmiş. Sonradan öğrenmiş tabii o da. 6 ay, belki 1 sene, belki 2 sene boyunca yavaş yavaş genişlermiş aort. Siz bu bilgileri lütfen bizim için düzenleyin. Düzenli kontrole gidilmediği zaman inceldiği de fark edilemezmiş. Ve ufak bir öksürük veya akınma, kusma, yırtılmaya sebep olurmuş. Annemin başına gelen de bu. Aort damarı yırtıldı, hastaneye yetiştirdik, ameliyatı da iyi geçti ama yine de sonuç böyle oldu. Bu arada Ayşe Arman soruyor, peki patates hikayesi doğru mu diye. Sadece en son yediği şey patates olduğu için öyle söylendi ama çorba da içmiş olsa boğazına kaçıp öksürebilirdi ve aynı sonuç ortaya çıkabilirdi. Hiç baktırmadığı için fark etmemiş. Yattığı yerler nur, mekanı cennet olsun Oya ablamızın. Ayşe Arman'ın röportajından bir bölümdü söylediğim. Yani patates değil olay, bir şey tetiklemiş.
Olayın nedeni balonlaşma. Balonlaşma.
Ne demek o?
Balonlaşma. Şimdi normalde şöyle bir damar düşünün. Kalpten çıkan büyük damara aort. Az önce size damarın adı o. Bu damarın normal genişliği bu. Eğer bu damarda yüksek tansiyonun etkisiyle, ki en önemli risk faktörü yüksek tansiyondur. Ondan sonraki risk faktörü bazı doğumsal hastalıklardır. Onlar nadir ama asıl problem kontrol edilmeyen, kontrolsüz yüksek tansiyondur. Damarda şöyle bir yırtılma oluyor. Bakın burada açılıyor. Ondan sonra bu damar açılıyor, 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 açılıyor.
Oradan kan içeri mi sızıyor?
Normalde 2-2,5 santim olması gereken damar şöyle kocaman geniş bir damar haline geliyor.
İşte sabit tutarsanız yavaş yavaş, evet.
Ve buradan bir süre sonra kanama başlıyor. Ve kanamayla hasta kaybediliyor.
O deri damarın çeperi inceliyor, inceliyor, inceliyor.
İnceliyor, inceliyor, inceliyor. Bir süre sonra oraya yırtılıyor ve damar dışarı çıkıyor. İşte problem bu. Balonlaşma dediğimiz olay bu. Hanımefendinin başına gelen oydu. Yoksa yani belki o anda patatesiydi. Patates boğazına kaçtı. Aşırı bir öksürük oldu. Gene tansiyonu yükseldi. Ama bir şekilde onun asıl problemi uzun süre kontrol edilmeyen tansiyon probleminin olması. O yüzden en önemli şey bu. Mutlaka ve mutlaka tansiyonumuzu 12-8 civarında tutacağız. Bunun üzerine çıkmasına izin vermeyeceğiz.
Kaç kişinin öyle bilmiyorum yani. Değil mi? Kaç tansiyonunuz biliyor musunuz? 12-8 olan var mı? Bir Cem abi çıktı maşallah. Yok. Kaç mesela tansiyonunuz?
Benim 14, 12 mesela yazlık bir yere gittiğim zaman da tansiyonum 11-7, 12-7'ye düşüyor. Fakat kendimi dengeleyemiyorum. Vücudum 12 şey 14-9'a alıştı vücudum. Ondan çok rahatım. O doktor mesela gittiğim zaman baktıkları zaman ay yükselmiş diyorlar. Aman diyorum doktor bey şu anda ben normalim. 14-9'da çok iyiyim.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Ne kadar çok yaşamak istiyorsanız tansiyonunuz o kadar düşük olsun. Bu önemli.
Ama 12'ye düşünce de başım dönüyor.
O zaman 13'lerde tutun. Ama yani düşük tansiyon her zaman daha iyi. Çok düşük değil tabii.
Düşük tansiyon. Ha, çok düşük değil ama düşük tansiyon
Çok düşük değil ama. 12-8, 12-8 ideal bir şey. Zaten 14-9'un üzerinde falan artık yavaş yavaş tedavi öneriyoruz biz. Onlara başlıyoruz.
uzun yıllar böyle devam edince zaten tansiyon hastalığı var.
Var. Peki sizin kaç? Söyleyin sadece, ben buradan telaffuz edeceğim. Bilmiyorsunuz. Ama ilaç kullanıyorsun.
Ama
Bilmiyorsun ama ilaç, o nasıl oluyor? Ha, hayır, genel olarak diyorum. 24, şu mikrofonu verir misiniz bir Allah aşkına?
oy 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 oy.
24'e kadar mı çıktı?
24'te evden gittim. Hastanede kaç olduğunu bilmiyorum. Hemen müdahale edildi. Düşürüldü.
Bakın bu kabul edilemez ama.
16'ya falan. Sonra kullanıyorum ilaç.
Bu çok yüksek. Yani siz 24 tansiyonla işte bu olay ondan oluyor. Yoksa patatesle şununla bununla alakası yok bu olayın.
İlaç içtiğim halde yükseldi. Evet.
Ondan.
Siz o kadar ciddi bir şeyden bahsediyorsunuz. Sanki şey, hani yemek tarifi verir gibi.
Evet. Evet.
Yapma kuzum, ciddi bir şeyden bahsediyorsun.
Aynen.
Şimdi ilaç kullanmaya devam ediyor musun?
Evet. Devam ediyorum.
Tansiyonunu kontrol ediyor musun?
Evet. Evet.
Ediyorsun değil mi?
Şu an normal yani.
Ha tamam, aman. Bizde bir de böyle bir şey var, ben inanamıyorum mesela, benim aklım başımdan gidiyor, siz çok rahatsınız maşallah. İlaç kullanıyorsunuz. Kaç kişi tansiyon ilacı kullanıyor? Kaç kişi? Kullanmayan var mı diye mi sorsaydım? Aman Allah, herkes kullanıyor. Peki ilaçla ilgili de sormak istediğiniz bir şey varsa onu da sorun hocam bulmuşken. Çünkü çok kişi tansiyon ilacı kullanıyor. Şimdi peki ilaçlarla ilgili tansiyon ilacı kullandım ama hala yüksek. Tansiyon ilacı kullandım ama hala düşük. Bu zaman ilaç işe yaramıyor mu?
Yani şöyle modern ilaçlar o kadar etkili ki artık tansiyonunu düşüremediğimiz, kontrol altına alamadığımız hasta sayısı çok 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 az. İşte bu gibi bazen 2 tane bazen 3 tane değişik tansiyon ilacı beraber veriyoruz hastalar. Onlarla düşürebiliyoruz. Buna rağmen düşüremezsek başka problemler arıyoruz. Örneğin böbrekte bir problem var. O tip şeyleri arıyoruz. Ama artık günümüz ilaçları o kadar güzel, o kadar güvenli hale geldi ki rahatlıkla biz o tansiyonları bazen 2 ilaç bazen 3 ilaç düşürebiliyoruz. Problem olmuyor yani.
Peki kalp ve damar sağlığımız açık bozuk belli. Herkesin bir tansiyon problemi var. Peki neden var? Yediğimiz içtiğimiz şeyler mi etkiliyor? Günlük yaşam, stres, spor yapmamak mı etkiliyor? Uykusuzluk mu etkiliyor?
Az önce sıramı beklerken düşündüm orada neden kötü diye. Ben çocuktum. Rahmetli babam bize sucuk kızartırdı.
Allah rahmet eylesin.
Biraz katı yağı koyardı tavaya. Onun üzerine sucukları doğrardı. Biz ondan sonra sucukları güzelce yerdik.
Oh!
Bitmedi, bitmedi. Onun kalan yağına da ekmeğimizi banardık.
Ekmek var.
Böyle güzelce yerdik. En son aşamada <laughs> o sıyırma.
<laughs> Sabah sabah.
<laughs> Şu anda gülüyorum ama.
Bunlardan artık ne yapıyormuşsunuz siz aslında o zaman? <laughs>
Şimdi bakıyorum da gülüyorum ki her neyse. Güzel, keyifli oldu böyle başlamak. Şimdi düşünüyorum da inanılacak yani nasıl böyle bir şey yaparmışız zamanında?
Güzel güzel.
Olmaz çünkü damar sertliği dediğiniz olay çocuklukta başlıyor, bebeklikte başlıyor. 8 yaşındaki, 9 yaşındaki çocuklarda bir şekilde otopsi yaptıkları zaman görmüşler ki tabii o çocuklarda bile damar sertliği başlamış.
O kadar mı? Ay Allah.
Bu askerlerde falan damar sertliği artık görülmeye başladı. Damar sertliği çok erken yaşta başlıyor. Benim o yüzden önerim, herkes önerim, biz hep erişkinlerden bahsediyoruz. Çocuklarımıza da çok fazla yağlı yedirmeyelim. Az önce benim anlattığım gibi o sucuğu şöyle bir sıyırıp yemek çok lezzetli, kabul ediyorum. <laughs> Ama yani yemememiz gerekiyor.
Ama
Ve bunu çocukluktan başlamak gerekiyor. Tereyağı yesin çocuk, yumurta yesin, bunlarda bir problem yok. Bunları büyütecek çocuk doğal olarak ama yağlı yemesin.
peki ama ne yemesin? Konuşacağız.